Bugün gerçekten çok çılgın bir gün. Bugün çok eğleneceğiz.
Hadi yavrum dobiş. Oy oğlum manyak mısın? <laughs>
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz eğleneceğiz, biraz kirleneceğiz. Güzel bir video çıkacağını ben umut ediyorum. Ee, bugün dediğim gibi biraz aksiyon dolu bir gün olacak. Biraz daha keyif dolu olacak. Uzun süredir böyle bir video çekmiyordum. O yüzden çok zaman kaybetmeden eğlenceye geçmek istiyorum. Hadi eğlenelim.
Evet, Samet aksiyon kamerası için yer hazırlıyor. Yapabilecek mi bilmiyorum. Ya al.
Uzatma var mı bir tane daha? Yok herhalde. Bunu tek açı mı alayım, üç yüz altmış mı? Tek açı alayım ya.
Niye? Önü mü altın? Sadece önü altın.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum bu kanal benim kanalım.
Olsun.
Evet. Başlayalım bakalım.
Arkadaşlar öncelikle e, bugün yanımızda Selim arkadaşımız var. Selim'le sizi tanıştırayım. Kendisi bayan kuaförü. Arif Adnan Akdemir'i hepiniz tanıyorsunuz. <laughs> Hepiniz tanıyorsunuz. Şimdi burada tekrardan tanışmaya gerek var mı?
Buradan inelim mi?
Videolar konsept değiştirdi bu arada.
<laughs> Videoların konsepti aynen değişmeye başladı bu ara. Ama bence daha iyi işler çıkacak diye düşünüyorum ben.
Aynen. İstanbul'a geçtim. Ee, artık şey olacak. Yani hayvanlar daha az.
Oğlum yolun ucu gözükmüyor lan.
Hos.
Şaka mısın sen?
Çıkar lan buradan.
Abi inemeyiz buradan ya. Bak kamera dışarıdan görüyor.
İneriz de. İneriz de.
Çıkabilir miyiz?
Çıkması sıkıntı.
He?
Bir de hadi çıkamadık, buradan nereden gideceğiz? Bence hiç gerek yok.
Abi. Oo. Selim.
Oğlum çamur ama.
Manyak mısın oğlum? Yok.
İleriden çıkışı var ya abi.
Ya yoksa?
Abi buradan gerçekten bu araba çıkmaz mı? At çöpe gitsin.
Oğlum çamur çamur.
Takviye yok mu bunda?
Ne yok mu?
Yok oğlum, önde vinç miş de yok. Artı vinci bağlayacağın yer de yok.
Abi video çıksın diyor musun?
Daha farklı yerler var.
İn bence dayı.
Vallahi kanka benim işime gelir.
Bir dakika abi, siz şimdi bir şey diyeceğim.
Oğlum adamı buradan kim kurtaracak?
Bir şey diyeceğim. Siz gerçekten...
Diyelim ki kaldık. Diyelim kaldık baba.
He.
Tamam, kaldığımızı farz et.
Baba zaten bu arabalarla bu yola kalmak için çıkman lazım.
E kaldı, bu adam buradan mı bırakacağım? Ben bir saat dört oldum, başar
Hayır.
Şuralar bak çok derin oğlum.
gidelim baba.
İçine saplanırsak çıkamayız.
Abi bu araba buradan çıkmıyorsa gerçekten bu arabayı ben benzin döküp yakarım.
Sen şuradan korktuysan daha nerelere gireceksin ki abi?
Çıkacağız bak, şuradan döneceğim.
Hı?
Şöyle geleceğim. Çık- Büyük bir ihtimalle böyle bak buradan yol var.
Bak dayının gittiği yere inersek oradan döneriz.
Tamam. Da, dayıdan do, inmeyeceğim. Çıkışını buradan yapacağım.
İnişi bence buradan yapalım.
Haydi bakalım.
Sen hiç denedin mi daha önce?
Tam ya.
Vallahi hiç denemiş gibi durmuyor.
Abi bir şey değil ki bunlar. Siz ciddi anlamda girmemişsiniz ki hiçbir yere.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ama çok dik baba. Dur şöyle çekeyim bir daha. Şuna bakar mısın abi? Buradan görünmüyor mesela.
Aynen.
Ama inanılmaz, şuna bak.
Tepedeyken daha şey gözüküyordu. Hatta yolun önü gözükmüyordu. Ben onu kamerada alacağım görüntüyü.
Aynen. Önü görünmüyordu. Allah.
Ben diyorum ki bu araba sağlı git kanka. Ya da sollu git tam.
Balçık bile.
Bila kırmızı çamur bu, sarar be.
Balçık balçık.
Samet sen şehirde büyüdüğün için bilmiyorsun baba.
Allah Allah.
Tabii ki.
E sizin ama cesaretiniz yok buraya.
Burada köy çocuğu var. Cesaret derken şoför ben olsaydım hiç düşünmezdim. Önümü sormadan atlardım oradan aşağı ama.
Hayda. Sen şimdi Selim'e mi burada gaz veriyorsun, ben anlamadım. Selim sağ tarafa çıkabiliriz baba.
Öyle yapacağız şimdi.
Biraz yavaş inmiyor muyuz ya?
Ya oğlum görmüyor musun yolu? <laughs> Ne yapalım?
<laughs> Oo.
Aa, düştük. <laughs>
Ver baba.
Dörtte mi şu an reis?
Ben bir de daha yok değil. Longa alalım. Ve buraya düşmek iyi olmadı.
Tabi tabi longa al. Selo ne yap biliyor musun?
Çıkman lazım.
Geri yap. Ka- şeyi lastiği çıkartmaya çalış önce.
Kanaldan çıkart baba önü kafayı. Aynen vur vur vur. Evet. O siktir.
<laughs> Biraz yamuluyoruz ama. <laughs>
En son bir on on iki yıl önce böyle bir adrenalinli bir yere gittiydim. Onda o zaman land, land vardı. O eski landlar var ya.
Hı hı.
Aa, şimdi karşıya atlayacağım birader.
Ya. Ha? Karşıya mı atlayalım?
Atlayacaksın mecbur.
Yok yok sağdan git ya.
Şöyle mi gidelim? Sağdan ya. Orada çok kanal yok değil mi?
Yok yok.
Düşmeyiz yani.
Ortadan geçer ya.
Reis bu her türlü çıkarsan rahat ol ya. Ranger, Ranger çumladı.
Biz biraz şova kaçıyoruz da.
Oha götü attı.
Hoppa, gördün mü?
Tekerler çamur lastiği zaten. Lastikler. Buradan çıkabileceğiz mi lan?
Oğlum burası buradan yararız.
<laughs> Anası, anasını bile yarar. Abi kamerama çamur gelmesin.
<laughs>
Kamera duruyor mu hatta onu da merak ediyorum. Dur kontrol edeyim ben ya. Açı bozulmuş mu?
Şuradan ne varmış lan? Bakalım mı?
Yol mu varmış orada?
Çekiyor çekiyor.
Hı. Görüntüye bakacaktım da göremedim.
Görüntüyü göremezsin. Ha, kesip görüntüyü görüp tekrar şey yapabilirsin.
Aynen. Eyvah eyvah.
Oo.
Eyvah eyvah. Dur önü gözükmüyor dur.
O ne?
<laughs> Dur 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 dur.
Buradan aşağı bence inelim. Ha? Buradan aşağı bence inelim abi.
Aa.
Nereden?
Düz ya.
Nereden?
Düz amına koyayım. Düz yapıştıracağız.
Nereye baba?
Vallahi inşallah bakalım.
Var da buralarda böyle bu tür alan çok ya.
Tabii ya.
Bizim biraz böyle batıp çıkamamamız lazım aslında.
Tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Hadi sağ ol, sağ ol.
Asıl aslında bizim buralar çok güzel abi ya. İşte dayı.
Burada olmaz abi. Ha.
Ben diyorum ki bizim bir batıp çıkamamamız lazım, böyle kalmamız lazım biraz.
O indiğimiz yere çıkalım işte.
Yo orada çıkamazsın ya. Balçık orası.
Çıkar lan oraya. Bence çıkar.
Aa, gir baba gir gir gir, ver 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 açını ya. Lan lan.
Korkma korkma.
<laughs> Oo.
Oho.
Selo dayı sen çok kaçırıyorsun ama. Ha.
Bence hiç sola mola gerek yok. Ben sana söyleyeyim. Direkt şuraya çıkalım.
Az önceki yeri mi?
Ha.
Oraya çıkmayız kanka, çıkamayız yani.
Emin misin?
Çıkamazsan gö- göt geri iner misin?
Geri geliriz. Çıkamazsak geri geliriz ama.
İner misin?
Ha.
Geri geri inebilirsin.
Bence çıkarız ya.
Arif abi sen geriden al, ben yukarıdan alayım.
Ha.
Dışarıdan bir ya.
Nasıl çıkacaksın lan bu çamuru?
Çıkarız ya.
Oğlum.
He?
Birader burada insek ayağımız, götümüz, başımız, arabanın içi de hep çamur olur ha. Onu da söyleyeyim.
Ya kirlenmeye geldik buraya dayı. Sen de buradan çıkamazsın kanka.
Çıkmaz abi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çıkmaz mı?
Boşa vurma buraya. Vur lan vur.
Arabaya yazık. Sağdan ama sağdan git. Soldan gitmez.
Dörtte mi?
Dörtte. Ama aa.
İmkan yok baba, burayı nereye çıkıyorsun ya?
Çıkarız da çok sürteriz.
Sen ne içtin geldin Selim?
Arabayı.
Evet arkadaşlar, Selim biraz korktu. Arabaya acıdı biraz da.
<laughs> Arabayı açacağız tabii oğlum. <laughs> T C ekonomisi. <laughs> Parçası çok pahalı.
Konu hemen siyasete geldi gene.
Elini çek lan.
Evet, kurtardım yine. Tamam, sıkıntı yok.
Selo dayı burada nasıl geçmen lazım biliyor musun? Sağlı sollu.
İkide mi?
Camları kapat. İkiye al abi. İkide geçmeyebilir ama. Burada ikide kalırız biraz. Öyle geliyor bana. Çek dördü, çek dördü. Zorlama arabayı.
Oo, deli çukurmuş lan.
Çıkmama şansı var mı be?
Kilitli diferansiyel aç.
Aa, diferansiyel kilitli değil miydi?
Aa. Oğlum burası da çok...
Çok verme, çok verme. İkiye at direkt kanka. Şuraya bir daha girmeyek mi?
Evet, az önce burada kaldı araba.
Evet, camı açsana. Sol yap, bu tarafa doğru gel biraz. Dur dur, çok zorlama. Lastikleri çamur yaptık komple. Aynen, gel biraz böyle. Gel gel, yavaş gel, zorlamadan. Tamam, şimdi geri geri bir anda çık. Longa al, longa. Bugün burada kalır mıyız? Bugün burada kalır mıyız?
Kalamayız yok. Biz... Ne yapıyor oğlum bu? Daha araba çamur bile olmadı be. Ranger.
Arkadaşlar şimdi <laughs> güzel eğlendik, biraz çamura girdik çıktık ama bu işin böyle keyfi olduğu kadar <laughs> sıkıntılı noktaları da var diye biliyorum ben. Herkes şeyi merak ediyor. Aldıktan sonraki masrafı nedir? Çok fazla masraf açıyor mu? Sıkıntı yaşıyor musun?
Yani şöyle çok ağır arazilerde, offroadlarda, hard offroadlarda, pardon.
Hard, hard. Extreme, e, extreme parkur.
Ondan sonra büyük sıkıntı çünkü bunun parçaları çok pahalı. Ee, gerçekten pahalı. Yani bir B M W'den falan pahalı parçaları. Ama normal uslu kullanımlarda falan çok fazla sorun açan bir araç değil. Yani araziye de gideceksen çok hard offroad yapmamak bence daha mantıklı.
Onu zaten şeyde yakaladım ben. <laughs> Arabanın şurasını vururuz, burasını vururuz.
<laughs>
Oradan inmeyelim, buradan çıkmayalım. <laughs> E, kaldığın bir yer oldu mu daha önce?
Yani zorla hiç kalmadım. Çünkü bunda kilitli diferansiyel var. Kilitli diferansiyel olunca e, yani büyük yerlere de girmedim.
Kalacağın bir yere girmedim.
Mesela az önce gördüğün orada da kalmıştık. Kilitli diferansiyel alınca iki çıktık ama illaki ya sonuç itibariyle şöyle arkası boş, kasalı bu.
Aynen. Hı?
Offroad olarak normalde S U V'lar daha aslında bunlardan tercih ediliyor ama işte bunun bence artısı daha çok.
Aynen. Arabanın parçasını e, ne bileyim masrafını konuştuk ama bu aracın Ö T V'si nedir?
Şimdi bu şöyle, bunun şöyle bir, ha bunun bir de dezavantajından bahsedeyim. Bu arabalar dört çarpı dört ve dört çarpı iki olmak üzere iki gruba ayrılıyor. dört çarpı ikilerinin vergisi bundan çok daha düşük. Bayağı bir fark var aralarında.
Evet.
Onun tam şu anda meblağını bilmiyorum ama bunun üç bin altı yüzlerde falan. Ama bence mesela bunun dört çarpı ikisi binilmez. Çünkü hiçbir şekilde gitmiyor. Yani en ufak şehir içi de değil.
Şehir içi. Yükselteceksin abi şekil.
Yani şimdi yağmur yağmur yağdığı zaman o rampada falan filan yok yani.
Şehir içi de mi?
Oğlum geri geri ben mesela bunu dört çarpı ikideyken mesela şöyle bir yerde arabayı bırakıyorum. Geri çıkacağım, çıkamıyorum. Çıkmıyor, sarıyor.
Yakıt peki nedir? Şimdi biz araziye girdik. Aşağı yukarı bir buçuk iki saattir arazide koşturduk. Çamura girdik çıktık. Ortalama kaç para yakmışızdır abi?
Ya ortalama ben şöyle söyleyeyim, şehir içinde ben bununla hep elli lira kalıyorum demek isterdim.
Hep elli lira.
Yanlış anlama beni sakın. Ben sadece şimdi bütçe çalışması yapıyoruz ya. <laughs> Masrafımız giderimiz de onu hesaplayacak patron. O yüzden soruyorum bunları yani.
Yani şöyle bin liralık yakıtla ben şu anda iki yüz elli kilometre falan yapıyorum şehir içinde. O da ortalama bir dört T L gibi falan şey yapıyor.
Şimdi babacığım biz iki saattir burada yuvarlandık.
Ha burada mı ne yaktı?
Burada ne yaktık?
Şimdi arazide daha çok yakıyor. Ortalama ben sana söyleyeyim. Yani kilometrede burada yedi litre, yani yedi lira falan yakmıştır.
Yani biz bugün bin lira yedik mi?
Yemişizdir.
Yedik.
Rahat yemişizdir.
bin lirada şey
<laughs> Yıkama.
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 Bir de mesela dört çarpı dörtteyken iki katı daha fazla yakıyor.
dört çarpı dört long'dayken
Long'dayken zaten long'dayken şey, aktif olarak
böyle böyle çekiyor abi,
on on çeviriyor baba. on on çeviriyor.
Long, long'dayken aktif olarak kullanamazsın ama normal dört çarpı dördü aldığında ben bunu bir gün bir arkadaşıma vermiştim.
çekiyor.
dört çarpı dörtte unutmuş. Ümraniye'den Bostancı'ya mesela yedi yüz, yedi yüz lira yakmış.
Oo. İbreyi izlemiş.
Daha yedi yüz lira yakmış.
İbreyi izlemiş.
Diyor ki bu ne yakıyor böyle? İşte unutmamak <laughs> gerekiyor, bilmek gerekiyor.
Bu ne biçim büyük bir canavar.
<laughs>
<laughs> Patron sen bir isim takmışsın.
Ee, Beyaz Rex.
Beyaz neydi? Beyaz Rex koyduk adını. Genel olarak ben keyif aldım bugün. Ee, hani ekstrem ne bekliyordum? Şeyi bekliyordum. Bir yerde kalsak da böyle çıkamasak, girsek her yer üstümüz başımız çamur olsa.
Sen fantezi arıyorsun Samet.
Aşağı kadar. Tabii ben fantezi aradım.
Aynen. Bir de ben şu anda bugün offroad'a hiç uygun değilim.
Evet bak.
Seni ben bu kadar offroad'a uyum sağlayıp geleceğini düşünmüyordum bir kere.
<laughs> Ben bu kadar, ben bu kadar böyle olacağını bilmiyordum.
Direkt bayan kuaförü abi.
<laughs> Ben öyle bir turlayacağız falan zannediyordum yani.
Biz biz seni o zaman bugün biraz şeye düşüyoruz, iki boya.
Aynen, biraz öyle oldu.
Ee, videoya o zaman kaç like istiyoruz ikinci bir video gelmesi için?
<laughs> beş yüz.
Gelir diye düşünüyorum.
O zaman daha hard bir offroad yapacağız.
Tamam hadi.
Aynen.
Hatta bir gün şey böyle karavan maravan şekli.
Şile.
Tamam, karavan, motosiklet getireceğim. A T V getireceğim, bir tane de U T V getireceğim yanına. <laughs>
Patron çıldırdı.
Oğlum yapma.
Ben coştum, patron çıldırdı.
<laughs>
<laughs> Eğer ki beş yüz like gelirse.
Şey Şile.
Şile, parkurda Şile'de.
Aynen.
Ee, satmaz mıydı?
Aynen öyle.
Bölgemizi satmazdı abi.
Aynen.
Ee, gelmek isteyen, izlemek isteyen, video dahil olmak isteyen bütün bütün izleyicileri de bekliyorum videoya.
Orada güzel bir yer biliyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşmek